Arda o sabah antrenmana giderken morali çok yerindeydi. Takımda herkesle arası iyi olduğunu sanıyordu. Sabah kahvaltısını yaptı, eşyalarını aldı ve yola çıktı. Telefonda takım arkadaşlarının kurduğu WhatsApp grubuna bir mesaj yazdı. "Bugün herkes çok iyi oynasın, hocanın gözü bizde" diye. Ama bir tuhaflık vardı. Mesajı gönderdi ama kimse cevap vermedi. Önce önemsemedi. Belki herkes meşguldü diye düşündü. Fakat birkaç dakika sonra telefonda bir bildirim geldi. "Bu gruptan çıkarıldınız." Arda şaşırdı. Ne olduğunu anlayamadı. Parmakla ekrana baktı, gözlerine inanamadı. Kendisini dışlamışlardı. Oysa dün akşam herkes şakalaşıyordu. Yanlışlıkla olmuştur diye düşündü ama içinden kötü bir his geçti. Takıma vardığında ortam garipti. Kimse onunla konuşmuyordu. Normalde ilk o günaydın derdi, biri bile karşılık vermedi. Hoca sahaya girmeden önce diğer oyuncular kendi aralarında konuşuyor, gülüyordu ama Arda dışarıda kalmıştı. Bir süre sonra arkadaşlarından biri yanına geldi ve kısık sesle "Boşuna uğraşma Arda. Grup yeniden kuruldu ama seni eklemediler" dedi. Arda bir şey diyemedi. Sadece "Neden?" diye sordu. Arkadaşı başını öne eğdi. "Bazıları seni fazla ön planda buluyor. Herkes senden bahsediyor diye rahatsız olmuşlar" dedi. Arda'nın içi burkuldu. Takımın içinde kıskançlık başlamıştı ama o bunu fark etmemişti. Bir grup oyuncu onun yükselişini kaldıramamış, arkasından konuşup plan yapmıştı. Hatta grupta onunla dalga geçtikleri mesajlar bile vardı. Arda o an sessiz kaldı. Hiç tepki vermedi. Sadece "tamam" dedi. Ama içinde bir karar aldı. Artık kimseye kendini anlatmayacaktı. Sahada gösterecekti. Arda o akşam eve gittiğinde sessizdi. Yemeğini bile tam yiyemedi. Aklı hala gruptaydı. Neden beni dışladılar diye düşündü. Oysa o herkese yardım eden, kimseyle tartışmayan biriydi. Takımın başarısı için her zaman elinden geleni yapıyordu. Ama demek ki bu bazılarını rahatsız etmişti. Ertesi gün antrenmanda ortam yine gergindi. Takım kaptanı Arda'ya doğru bile bakmıyordu. Diğer oyuncular kendi aralarında fısıldaşıyor, gülüyor, sonra susuyordu. Arda farkındaydı ama tepki vermedi. Top ayağına geldiğinde pas bile atmıyorlardı. Sanki orada değilmiş gibi davranıyorlardı. Antrenman bitince Arda soyunma odasında tek başına kaldı. Diğerleri çoktan çıkmıştı. Dolabının üzerine bir kağıt bırakılmıştı. Üzerinde yazıyordu: "Sen yıldız değil, sadece çocuksun."
Arda kağıda uzun uzun baktı. O an içi acıdı. Ama yırtmadı. Katladı ve cebine koydu. "Bir gün bu kağıdı onlara göstereceğim," dedi sessizce. O gece Arda uyuyamadı. Düşündü, plan yaptı. Artık sadece konuşan bir oyuncu olmayacaktı. Herkes onun arkasından konuşuyordu. Ama o sahada cevap verecekti. "Benim kelimem değil, oyunum konuşacak," diye düşündü. Sabahın erken saatinde kalktı, gizlice tesislere gitti. Diğerlerinden önce sahaya çıktı. Tek başına top sürdü, şut attı, pas çalıştı. Kimse yokken çalışmak ona iyi geliyordu. Artık hedefi belliydi. Takımın içinde ne kadar kıskançlık olursa olsun o pes etmeyecekti. Belki gruptan atılmıştı ama kalplerden atılmayacaktı. Artık herkese değil, sadece futbola odaklanacaktı. Ertesi gün antrenman öncesi herkes yine aynı gruptaydı. Ama bu kez konuşmalar daha gizliydi. Kaptan bir şeyler yazıyor, diğerleri gülüyordu. Arda'nın telefonuna hala hiçbir mesaj gelmiyordu. Sanki hiç var olmamış gibiydi. Antrenmana çıktıklarında Mbappe ve birkaç oyuncu Arda'yı görmezden geldi. Pas vermediler. Hatta bazen isteyerek topu ters yöne attılar. Arda bir şey demedi. İçinden sahada konuşurum diyordu. Ama her geçen gün daha da zorlaşıyordu. O gün bir pozisyonda Arda boşa kaçtı. Elini kaldırdı ama kimse pas atmadı. Mbappe topu kaptırdı. Sonra Arda'ya dönüp "Sen neden oradaydın ki?" diye bağırdı. Herkes sustu. Arda cevap vermedi. Antrenmandan sonra Arda yine soyunma odasında yalnız kaldı. Bu kez sadece sessizlik değil, alaycı kahkahalar da vardı koridorlarda. Kapının dışında biri, "Arda artık bizim grubun dışında," dedi. Diğeri, "Zaten fazla parlıyordu," diye ekledi. O anda Arda'nın gözleri doldu ama ağlamadı. O kadar gururluydu ki kimsenin onu kırdığını görmesine izin vermedi. Eve döndüğünde babasından bir mesaj aldı. "Oğlum, herkesin yolu farklıdır. Sen doğru olanı yap." Bu cümle Arda'nın içini rahatlattı. Çünkü o biliyordu, doğru olan konuşmak değil, çalışmaktı. Artık onun için kim ne derse desin fark etmezdi. WhatsApp grubunda olmayabilirdi ama sahada herkes onun adını konuşacaktı. Ve o gün geldi. Antrenmanın sonunda hoca bir açıklama yaptı. "Yarın büyük maç. Kazanmak istiyorsak herkes takım olmalı." Herkes birbirine baktı ama kimse bir şey demedi. Arda sadece kafasını kaldırıp hocaya baktı. Artık zamanı gelmişti. Onu dışlayanlar sahada onunla aynı formayı giymenin ne anlama geldiğini öğreneceklerdi. Maç günü geldiğinde herkes heyecanlıydı ama Arda'nın içi başkaydı. Artık kimseyle tartışmak istemiyordu. O gün sadece sahada konuşacaktı.
Takım otobüsünde yine kimse onunla konuşmadı. Hatta Mbappe ve arkadaşları gülüşüp telefonlarından bir şeyler izliyordu. Arda sessizce pencereden dışarı baktı. "Bugün her şey bitecek," dedi içinden. Stada geldiklerinde tribünler doluydu. Taraftarlar ellerinde Arda'nın posterlerini sallıyordu. Arda bunu görünce kalbi hızla atmaya başladı. Takım soyunma odasına geçtiğinde hoca konuşma yaptı. "Bu maçta herkes ne kadar profesyonel olduğunu gösterecek." Ama Arda'nın gözleri bir tek 10 numaralı formadaydı. Üzerinde başka bir isim yazıyordu artık. O an yutkundu ama bir şey demedi. Maç başladı. Arda yedekteydi. İlk yarıda takım kötü oynadı. Paslaşmalar dağınıktı. Taraftarlar ıslıklamaya başladı. Hoca sinirlenip defalarca bağırdı. Devre arasında herkes suskundu. Hoca bir anda Arda'ya döndü. "Isınmaya başla," dedi. Soyunma odasında bir sessizlik oldu. Kimse bir şey söylemedi ama herkesin yüzü şaşkındı. Arda sahaya adımını attığında tribün ayağa kalktı. Alkışlar stadı inletti. Mbappe uzaktan izliyordu. Son dakikalarda Arda orta sahadan topu kaptı. 3 kişiyi geçti, birini çalımladı, kaleye doğru yaklaştı. Herkes nefesini tuttu. Şut çekti, top ağlarla buluştu. Tribünler çığlık attı, takım arkadaşları dona kaldı. Arda sadece başını kaldırdı ve ellerini iki yana açtı. O an herkes anlamıştı. WhatsApp grubundan atılmış olabilir ama o Real Madrid'in kalbine kazınmıştı. Taraftarlar "Arda, Arda" diye bağırırken Mbappe'nin gözleri yerdeydi. Maç bitmişti. Skor tabelasında Real Madrid'in galibiyeti yazıyordu ama en büyük kazanan Arda'ydı. Taraftarlar hala onun adını haykırıyordu. Takım soyunma odasına döndü, herkes sessizdi. Mbappe başını öne eğmiş, havluyla yüzünü siliyordu. Arda içeri girdiğinde kimse göz göze gelmeye cesaret edemedi. O, hiç kimseyle konuşmadan yerine oturdu. Ayakkabısını çıkarırken yüzünde huzurlu bir ifade vardı. Çünkü o, artık konuşmadan bile konuşmayı öğrenmişti. Bir süre sonra antrenör kapıyı açtı. Elinde Arda'nın 8 numaralı forması vardı. "Bugün sadece bir oyuncu değil, bir karakter kazandık," dedi. Herkes başını kaldırdı. Arda'nın bize gösterdiği şey, bir grubun dışına atılsan bile inancınla geri dönebileceğini.
Arda sadece tebessüm etti. O an hiçbir kelimeye ihtiyaç yoktu. Dışarıdan taraftarın sesleri geliyordu. "Arda bizim gururumuz!" Stadyumun çıkışında yüzlerce kişi onu bekliyordu. Kameralar, muhabirler, çocuklar. Herkesin gözünde tek bir soru vardı. "Arda, seni neden attılar?" Arda mikrofonu eline aldı. Gülümsedi ve dedi ki, "Bazen insanlar seni anlamaz ama sen yine de iyi olmayı bırakma. Gerçek takım seni sevenlerin kalbindedir."